BİM 4 Temmuz Cuma oyuncak çeşitleri. Ürünlere geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi rica ediyoruz. Katkılarınızı bekliyoruz. Teşekkürler. Dekoratif mandallar farklı çeşitlerde 26 TL. Figürlü masa lambası iki renk seçeneğiyle 329 TL. Salıncak farklı renk çeşitleriyle 499 TL. Işıklı scooter 699 TL. Bulut aydınlatma 99 TL. LC neşeli gemi 149 TL. LC çekçek vagon 389 TL. Türkiye İş Bankası hikaye kitapları farklı çeşitlerde 49 TL. Lelia oyuncak bebek 149 TL. Artenino mozaik sticker kitabı farklı çeşitlerde 59 TL. Yükselen Zeka cırt cırtlı tuvalet eğitimi kitabım 249 TL. Piccolo Mondi katlanır plaj oyun seti 299 TL. Barbie Chelsea'nin ayıcık temalı arabası 519 TL. Minecraft oyuncak karakterler farklı çeşitlerde 69 TL. Baskısız krom renkli balon 29 TL. Hot Wheels oyuncak kamyonlar farklı çeşitlerde 299 TL. Piccolo Mondi oyuncak su atıcısı 219 TL. Piccolo Mondi dönüşen dino araba 229 TL. Piccolo Mondi oyuncak dikenli top 22 santim 169 TL.